Rezil edeceğim onları. Gerçekten rezil edeceğim. Deniz demişti dersin.
Tamam kızım biraz sakin olsan ya.
Oh. Dün yemekte bir ara ben bunları yalnız bıraktım. Ateşte rahat rahat konuşsunlar diye. Ateş şüphelendi tabii birazcık. Benim hareketlerimden garip geldi ona. Gaye ne dedi biliyor musun? Şüphelenmene gerek yok Ateş, saf saf konuşuyor dedi.
Öyle mi dedi?
Benim için evet. Ben göstereceğim ona safı, o saf saf konuşmak neymiş. Beni iyice hırslandırdı ya, delirtecek yakında.
Peki bir şey soracağım. Şimdi Ateş şüphelendiyse bundan sonra gidecek mi sence Gaye'nin yanına?
Bilmiyorum ki. Gaye aradı sabah ama o gelmeyeceğim dedi. Hiç bilmiyorum.
Ne olacak peki?
Ben Ateş'in tabii ki şüpheleri silinsin diye sabah onunla tatlı tatlı konuştum, yakın davrandım. Bakalım yani umarım işe yaramıştır. Hı. Tam olarak iti ançoma hazırla. Efendim Gaye'cim merhaba, nasılsın?
Ha merhaba Denizciğim, iyiyim. Benim bugün o taraflarda bir işim olacak. Eğer çiftlikteysen bir uğrayayım diyordum.
Aa, çiftlikteyim tabii ki, gel. Hem sarayı da görmüş olursun.
Tamam, harika. Görüşürüz, hoşça kal.
Görüşürüz, bay bay.
Ne diyor?
O taraflardaymış da işi varmış da ben de gel dedim.
Ha, kesin başka bir derdi vardır onun.
Olsun Zeynep'ciğim, gelsin, gelsin. Ben dün özellikle bunu Ateş'le tanışmamızı anlattım yani ne tepki vereceğini anlamak için. Tabii ki çok sinirlendi. Ben de biraz daha sinirleriyle oynayayım bakalım ne yapacak.
İnsan da gözü Ali'yi arıyor, kurban oldu.
Allah aramaz mı? Of, hayır Narin'e nasıl velayet verdiler gerçekten aklım almıyor.
Ziya'nın avukatıyla gitmiş oraya. Bence var ya başından beri onlar ortak iş yapıyorlar ha Ziya'yla.
Olabilir Zeynep ya, ben Narin'den her şeyi beklerim.
Peki bir şey soracağım. Bu Gaye niye bizle ortak iş yapmak istedi?
Bana yakınlaşmak içindir herhalde.
Yani nasıl bir ruh hastası ki bu kadın yani sırf sana yakınlaşmak için paralar harcıyor, işler kuruyor falan. Yok yok ben bu kadına iki çift laf edeceğim Deniz.
Şişt, sakın Zeynep, hayır. Bütün planımı berbat edersin.
Ya ama da hatırladıkça vallahi deliriyorum ya. Eve geldi aramızı bozmaya çalıştı falan. Yok sana saf demiş bilmem ne. Ya bir de ben var ya kendimi akıllı sanırdım ha. Şuna bak.
Zeynep'ciğim biz akıllıyız. Ama o şeytan. Yani baksana ben de çiftlikte gerçekten ilgilendiğini düşündüm. Ya kimin aklına gelebilir böyle bir şey? Gerçekten ruh hastası.
Yok yok yılan yılan o kadın. Dikkatli ol Deniz ne olur.
Olacağım tabii, dikkatli olmaz olur muyum?
Deniz! Zeynep! Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Ateş de şüphelendiğini söylüyor. Ya anlarsa senin her şeyi bildiğini?
Anlamaz. Ben de artık onlarla vakit geçire geçire şeytan oldum. Planım tıkır tıkır işliyor, anlamayacak.
Selam. Baktım evde kimse yok. Buradasınızdır diye düşündüm ben de.
Gayeciğim hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyiz.
Nasılsın Zeynep?
İyiyim, hoş geldin Gaye.
Hoş bulduk.
Gaye, ben sana diyordum ya hani seni bir yerden çıkartacağım, bir yerden çıkartacağım. Buldum biliyor musun nereden çıkardığımı?
Nereden hatırladın?
<laughs> Bir tane oyuncu var Amerikalı. Sarışın, böyle senin gibi. Kötü kadınlar oynuyor hep. Yani kötü kadın dediğime bakma. Böyle çok ödülleri var, Oscar'ları falan. Yani o kadar iyi oynuyor ki çünkü rolünü.
Hangi oyuncuymuş ya <laughs> merak ettim ben de şimdi.
Ya öyle geçen gün televizyonda görünce dedim ki aa ben Gaye'yi buna benzetiyormuşum ya. Ha. Ama adını çıkaramadım şimdi.
Hatırlayınca söyle bana da.
Tabii tabii söylerim mutlaka.
Ah, senin marmelatlar vardı, onları hani paketleyecektin, hazırlayacaktın ya. Kargolar bekler.
Doğru, onlar soğumuştur. Gideyim de onları şişeleyeyim. Görüşürüz Gaye.
Görüşürüz Zeynep, hoşça kal.
Hoşça kal.
Tatam.
Bunlar da büyümüşler bayağı Deniz.
Büyüdüler, büyüdüler. Zeynep'le Ali bayağı uğraşıyorlar. Tarlada da işler yolunda gidiyor. İyi mahsul alacağız.
Ben de o yüzden uğramıştım ama her şey yolunda görünüyor zaten.
Sametçiğim, yeni transfer haberim çıktığında eski başkanın suratındaki ifadeyi görmeyi o kadar istiyorum ki ya. Ulan bir de öyle karşıma dizilmişler, üçü birden oturmuşlar. Suratlar asık. Ateşçim kendine yeni bir takım bul. Yaptıkların bir değil iki değil. Hareketlere bak, triplere bak. Öyle üstten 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 üstten. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Bir hafta bile geçmeden İstanbul'un en prestijli takımlarından biriyle abin yaptı ön protokolü. Bu kadar oğlum, biz boşa konuşmuyoruz. Ya biz bitti demeden bitmez derken biz boş konuşmuyorduk yani. Ne oldu? Çat. Onlar da ağlasınlar şimdi beni kaybettiklerine. Heh.
Abi bak ben de çok mutluyum senin için.
Belki bana kızacaksın ama adamın dediğini hatırlıyorsun. Tane tane söyledi. Özel hayatı karıştırmak yok. Yok.
Of.
Bak en ufak bir haber bile protokolü iptal edebilir biliyorsun değil mi?
Ya Sametciğim senin derdin ne oğlum? 2 dakika mutlu olduk hemen limon sıkıyorsun mevzuya. Ya bana negatif verip durma. Biraz şunun keyfini çıkart, biraz mutlu ol. Ayrıca bak gerçekten de ben bir karar verdim. Tamam, bundan sonra özel hayatımla değil sadece iş hayatımla ön plandayım. Merak etme ya. Sen güven oğlum abine, rahat ol.
Nasıl güveneyim abi? Hayatında bir bomba var. Yokmuş gibi yapınca kaybolmuyor.
Sametciğim bende tamam mı? Sıkıntı yok. Ya her şey kontrolüm altında, merak etme. Gel buraya, gel buraya. Yapıştır. <laughs>
Hı.
Lan benim karım nerede ya? Bir arayayım da karımı, bir kutlayalım bunu be.
Ay. Aa, ya Ateş arıyor, açmam lazım galiba, kusura bakma.
Tabii tabii.
Önemli bir haber bekliyordum da kulüple ilgili. Alo hayatım.
Sevgilim. Bak kocanı tebrik edebilirsin çünkü kendisi yeni takımıyla ön protokolü imzalamış bulunuyor.
Ya gerçekten mi? Çok sevindim aşkım. Hadi hayırlı olsun.
Tamam ben de çok sevindim ama böyle kuru kuru sevinmeyle olmaz. Hadi gel neredeysen gidelim şöyle karı koca baş başa bir kutlama yapalım ha. Şunu bir kutlayalım ya.
Ya ben şimdi çiftlikteyim. Birazdan yola çıkarım. Gelince görüşürüz o zaman.
Tamam bir tanem, ben de öpüyorum. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum aşkım. Bay bay.
Güzel bir haber var galiba.
Evet. Ya işte Ateş kulüpten ayrılınca biraz gergin bir süreç geçirdik. İstanbul'da çalışma istediği bir kulüp vardı. Onunla ön protokolü imzalamışlar.
Öyle mi?
Hı hı.
Ne güzel.
Aslında yurt dışından da teklif geldi ama yani ben istemedim.
Hı.
Yani Gayecim biliyorsun bizim bütün düzenimiz burada. Rüyanın alışması falan çok uzun bir süreçti. O yüzden de Ateş de sağ olsun hemen reddetti. Sonra da karşımıza burası çıktı.
Yani Deniz, ben açıkçası senin Ateş'i bu kadar çabuk affedeceğini düşünmüyordum. Biraz zaman alır gibi geliyordu ama.
Evet yani ben de bu kadar kolay affetmeyi beklemiyordum. Ama dün gece sen de gördün.
Ah, evet.
Yani çok güzel davranıyor bana. Çok özel hissediyorum kendime.
Hı hı.
Yani aşığız da hala birbirimize. O yüzden ben de daha fazla karşı koyamadım.
Yani tabii sen mutluysan.
Hı. Bu arada işte böyle sohbet edince ben de sana bir şey söylemek istiyorum. Nefe'nin babası yani dün geceden beri aklımda.
Ha.
Adamın evli olduğunu bilmiyordum ben. Şey diye düşündüm. Yani karısına hala söylememiş ya. Sen kendini kötü hissetmiyor musun? Değersiz hissetmiyor musun yani?
Yo, yani sadece zamanı gelmedi diye düşünüyorum. Zaman gelince.
Gayecim böyle bir şeyin zamanı mı olur? Çok önemli bir mesele. Acaba hala karısına söylemediyse seni oyalıyor olabilir mi? Yani böyle bir ihtimali hiç düşündün mü?
Bilmiyorum ki Deniz, açıkçası hiç düşünmedim öyle. Ama benim artık gitmem lazım, yola çıkayım.
Tamam. Ya kusura bakma ben de böyle pat diye lafa girdim. Patavatsızlık ettiysem ama senin iyiliğin için istiyorum Gaye gerçekten. Üzülmeni istemem.
Sorun değil ya. <laughs> Hiç sorun değil. Görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Oy.
Dikkat kayar yollar.
Allah Allah. Hayır olsun inşallah. Efendim Gaye.
Ateş, ben Kefken'deyim. Eve geçiyorum. Sen de çıkıp hemen geliyorsun. Konuşmamız lazım. Beni oyalamandan çok sıkıldım Ateş artık. Yeter.
Dur dur bir dakika sakin ol. Sen hayırdır, senin ne işin var Kefken'de ya? Bana bak, Deniz'i şüphelendirecek bir şey yaptıysan var ya.
Ya yeter Deniz Deniz. Deniz'in hiçbir şeyden şüphelendiği yok. Keyfi de gayet yerinde. Eve bekliyorum.
Bugün gelemem söz. Başka gün geleceğim.
Ateş bak beni delirtme. Ya sen gelirsin ya ben gelirim. Yeter artık yeter.
Gaye. Ulan suratıma kapattı lan telefonu. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ne yapacağım oğlum ben? Bu ne oğlum ya?
Ben de tam bundan bahsediyordum abi.
Peki söylediklerin işe yarayacak mı sence?
Yani bilmiyorum Zeynep, göreceğiz. Hı, Ateş arıyor. Efendim hayatım.
Hayatım. Şimdi Samet'i aradılar da bu yeni kulüpten sözleşmede bazı imzalar eksik kalmış. Benim de onları imzalamam gerekiyormuş. Prosedür işte böyle. Canım sıkıldı, moralim bozuldu ya. Sana da böyle heyecanlı heyecanlı aradım, kutlayalım dedim ama başka güne ertelesek olur mu bir tanem?
Aa, sorun değil hayatım. Sen işlerini hallet. Hiç sorun değil.
Tamam bir tanem, tamam. Tekrar kusuruma bakma lütfen. Anlayışın için çok teşekkür ederim.
Tamam hayatım, bay bay. Görüşecekler.
Ay, bu da kaldı burada. Ayşe şunu ben bakarım.
Al, geldim işte. Hayırdır? Ne oluyor Gaye? Ne bu hiddet, ne bu Celal ya? Yine başa mı döndük? Niye tehdit ediyorsun sen beni?
Az önce karın ballandıra ballandıra bana ne kadar mutlu olduğunuzu anlattı Ateş. Sen beni oyalıyorsun. Git konuş Deniz'le bir an önce. Anlat her şeyi. Çünkü benim daha fazla bekleyecek sabrım kalmadı artık.
Allah Allah. Ne yapayım? Ne diyeyim istiyorsun Gaye? Benim Gaye'den gayrimeşru bir oğlum var mı diyeyim?
Evet, aynen öyle söyle Ateş. Ya ben anlamadım ki bu durum daha fazla ne kadar bu şekilde devam edebilir? Sen bana bir söz verdin. Verdiğin sözü tut.
Sen de bana bir söz verdin. Sen de verdiğin sözü tut. Bekleyeceğim dedim. Biraz sakin ol. Biraz sabırlı ol ya. Gaye kolay mı zannediyorsun Deniz'e seninle aramda olanları söylemek? Ha? Kolay değil. Bak ben seni oyalamıyorum, tamam mı? Ben sadece doğru zamanı bekliyorum.
Tamam Ateş. Tamam, sana güveniyorum. Ama çok fazla beklemem, onu da bil.
Anladım. Bir daha bana bunu yaşatma. Tamam mı? Bir daha sakın beni tehdit etme. Boğma beni, boğma. Gelme üstüme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.